Bu ne kepazelik? Hayırdır Tatar? Benim mekanıma baskın mı veriyorsun?
Senin mekanını basmıyorum Gevaşlı. Hepinize haddinizi bildirmeye geldim.
Tatar, bize hakaret ediyorsun. Buna müsaade etmeyiz.
Bana yapılan hakaretin hesabını vermeden kimse buradan canlı dışarı çıkamaz.
Tatar, çok öfkelisin. Ne dediğini de bilmiyorsun. Geç şöyle otur. Konuşalım.
Bundan sonra siz konuşacaksınız, ben dinleyeceğim. Eğer duyduklarım beni mutlu etmezse cevabı bu verecek.
Ne duymak istiyorsun baba? Duyman gerekenleri söyledim.
Büyüklerin konuşuyor İskender. Küçüklüğünü bil, saygısızlık etme.
Öyleyse ben anlatayım. Bu masada bir karar alındı ve bu kararı sorgulamak senin bile haddine değil Tatar.
Ben kararı sorgulamıyorum Turan. İhanetinizi sorguluyorum.
İhanetin hesabını Tatar'ın nasıl sorduğunu bu masada herkes bilir.
Ne ihaneti Tatar? Sen istemiyor muydun İskender aramıza katılsın? Yıllarca İskender bu masada otursun diye benimle didişmedin mi? Ee, şimdi senin istediğin oldu. Asıl ortaklığımıza ihanet eden sensin Tatar. Senin milliyetçi hassasiyetlerin yüzünden son beş yılda kaç milyon kaybettik biliyor musun? Paraya geçtim. Bizim bıraktığımız boşluk yüzünden bu bozdoğanlar gibilerin nasıl palazlandığını görmüyor musun?
Madem para şerefinizden, sözünüzden daha değerli, o zaman ben sana para kazanmanın yolunu göstereyim Gevaşlı. Eğer Tatar bu ortaklıkta yoksa, böyle bir ortaklıkta yok. Siz de ticarette yoksunuz, alemde de yoksunuz. Bunu beline dola, masanın üstüne çık kıvırmaya başla. Daha çok para takarlar. Madem para için itibarınızı, namınızı, sözünüzü yiyeceksiniz, böyle çok daha fazla para kazanırsın Gevaşlı.